Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle birlikte bu yaz günlerinde vazgeçilmeziniz oldu soğuk kahve tarifini vereceğim. Hadi hazırlanışına geçelim. Malzemeler: bir tatlı kaşığı Nescafe, bir miktar süt, bir tatlı kaşığı şeker ve süslemek için çikolata sosu. İlk öncelikle bir kaşık Nescafe'mizi alıyoruz. Ve yapacağımız bardağın içine ilave ediyoruz. Ondan sonra ise bir tatlı kaşığı şekerimizi koyuyoruz. Ve iki tatlı kaşığı kadar suyumuzu ilave ediyoruz. Şimdi ise köpürtme makinemizi kullanarak kahvemizi köpürtüyoruz. Köpürtme işlemimiz bittikten sonra istediğimiz kadar buzu içine koyuyoruz.
Ve sonra bardağımızda kalan yeri sütle dolduruyoruz. Ben üstünü süslemek için çikolata sosu kullandım. Siz başka bir şey de kullanabilirsiniz. Pipetimizi de koyuyoruz ve kahvemiz hazır.